İş insanı Cem Adıgüzel'i bir kez daha programımızda ağırlıyoruz. Çünkü emlak ve gayrimenkul ile ilgili konularda soracağımız çok soru var. Bu soruların cevapları da sizde saklı. Bir kez daha hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bakıyorsunuz değil mi arkasından ne gelecek diye, çünkü sorularımız çok.
Çok evet.
Süre yetmiyor. Bugün de yine devamı var konunun efendim. Bugün de deprem, afet yönetimi ve toplumsal dayanışma konularını işleyeceğiz. Değil mi hocam?
Evet.
Yine önemli konular.
Kesinlikle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, tabii ki hocamın hemen, e, Özlem Hanım'ın soruları hemen devreye girince beni falan unutuyor. Yani hemen soruya geçelim
Evet, bir anda
Ben seni
diyor.
çok sorun var gene.
unutmuyorum ama.
<laughs> Artık her cumartesi beraberiz. Onun için unutmayın Cem Bey.
Doğru. Dışarıda da beraberiz.
Evet, evet. <laughs>
Efendim bugün Türkiye'deki afet bilinci, yani aslında deprem bölgesinde yaşıyoruz, deprem ülkesiyiz. Yeterli mi sizce?
Şimdi daha önce de bu konuları konuşmuştuk diğer programlarda. Tekrar gibi olmasın, şöyle gidelim. Şimdi biz ülke olarak deprem konusunda tamamen bilinçsiziz. Yani çok kısa zamandan baz alalım. doksan dokuzda değil mi? Çok e, büyük denebilecek bir afet yaşamıştık. Aslında bizim hafızalarımızda hala çok taze olan, yeni neslin çok bilmediği bir depremdi. Oradan bir şey çıkarabildik mi? Yok. Yönetmelikler değişti, her şey değişti. En ufak bir bununla ilgili bir eğitim geldi mi? Gene yok. altı Şubat'ta belki de yeryüzü kuruldu kurulalı, Rabbim bir daha göstermesin. Ee, birçok ilde yaşadı. Çok büyük bir e, afet, çok büyük bir facia yaşandı. İnsanlar şunun farkında değil. Deprem olduğu zaman vurmaz. Olduktan sonra vurur. Çünkü sonrası mesele. Orada yaşadığınız otuz saniye, bir dakika, bir buçuk dakika her neyse. Şimdi öncesi oluyor, sonrası oluyor. Bambaşka hayatlar. Şimdi bu depremler aslında bize neyi gösteriyor? Ee, biraz daha bilinçli olmamızı gösteriyor. Biraz daha birlik beraberliğimizi hatırlıyoruz değil mi?
Evet.
on beş gün. Bir ceket, bir pantolon, bir palto, bir çorap, bitirdik işi. Aslında en son yaşadığımız deprem doksan dokuzdan hiç ders almadığımızı gösteriyor.
Doğru.
Toplum olarak bağlarımızın ne kadar koptuğunu gösteriyor.
Kaç ocak söndü, hala o insanlar yaşam mücadelesi veriyor orada.
Evet. Ee, ki e, bizler kendimizi çok farklı tanımlardık. Vicdanların çöp olduğunu gördük. Daha bu gider de çok daha fazla ileriye gitmeyelim. Ee, on beş gün ondan sonra gene aynı. Yani on beş gün bir öyle bir dönem yaşadık.
Ama öbür taraftan da Japonya'dan video video şey videolar geliyor, deprem videoları Cem Bey, yani böyle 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 sallanıyorlar.
Şimdi onları yanlış anlamayın da akıl baliğ olduktan sonra ailesi öğretiyor.
Tekrar devam ediyorlar.
Bırak okulu. Bizde kim öğretiyor? Geçen örnek gösterdim. Adamlar on beşinci katta yemek yiyor, hiç istifini bozmuyor.
Yok ya, o kadar alışmışlar ki sallanmaya.
Bizde dokuzuncu kattan aşağı atlıyor kurtulmak için.
Evet, o, o daha korkunç bir şey zaten.
Evet, evet.
Hani bunu yapanlar böyle zırcali falan insanlar değil. O panik anında çünkü bilmiyor.
Evet, yani Cem, ama o da çok, Allah korusun kimsenin başına vermesine çok çaresizlik anı bence herhalde, değil mi?
Ama şimdi bakın bilinç. Şimdi o soğukkanlılığı nasıl elde edersin?
Evet.
Hocam eğitim işte.
Doğru.
Her şeyin başı eğitim değil mi hocam?
Kesinlikle öyle.
Şimdi bu bilinci işlemezsek ne bekleyeceğiz? Etki tepki. Yani biz bu pandemiyle, biz işte bu altı Şubat'la beraber ne kadar sahtekar olduğumuzu gördük.
Gördük.
Yani.
Vicdanların çürüdüğünü gördük, ahlak denen şeyin çöktüğünü gördük, gördük. Bundan hiç zerre kadar go- gocunduk mu? Hayır. Şimdi herkes her şeyi devletten bekliyor ya. Millet ne yaptı? Kaç kişi hala var orada? Kimler var? Orada ne hayatlar var? Öyle trajediler var ki. Asıl deprem onlar ondan sonra çok büyük vurdu. Yani oradaki trajediyi tahmin dahi edemezsiniz. Ama biz hep böyle e, sorumluluk almadan birilerinden beklemeye alışmışız ya. İşte o yapıyordur. Hep dur ama bak kimsenin haberi yok. Yok yok bir bilgisi dahi yok orada şu an ne var ne yok. Biz mesela bir sosyal sorumluluk projesi üretiyoruz. Ee, dedik ki orada hasta çocuklar var. Mesela kanserli çocuklar var. Ne yapabiliriz dedik. Hatta e, sizden de destek istedim.
Evet, öyle bir projenizin, evet, evet.
Dedim ki orada bir derslik yapalım. O çocuklar kanserli. Ya şimdi o trajediyi çok daha farklı yaşıyorlar kendi dünyalarında.
Evet.
Onların psikolojisini düşünsenize, bir de üzerine hastalar. Ve aileleriyle teması yok. Yani umutsuz umutların umudu oluyorsunuz.
Evet.
Bilinç olmazsa bu olmaz ki. Şimdi Cem bir ucundan tutacak, Ahmet bir ucundan tutacak.
Esasında hikayenin anlatısı kopuş gibi oldu. Cem Bey o deprem bölgesindeki çocuklar için e, özel bir çalışması var bildiğim kadarıyla. Öyle bir sohbet Evet.
Ya ben gidiyorum. Şimdi ben çocuklar konusunda çok hassasım. Ee, orada ben yaşanan trajediyi görüyorum. Bir yerden sonra hazmedemiyorsunuz artık. Yani burada kime ne anlatırsanız anlatın sadece masa muhabbeti oluyor, sonrası yok. Çocuk başka bir şey ya. Siz ben her şekilde hayatımızı idame ettiririz.
Tabii tabii.
Öyle veya böyle. Az biliriz, çok biliriz, az kazanırız, çok kazanırız. Ya onların dünyası çok farklı.
Evet.
Neyle uyandılar sabaha? Öncesi yok ki onlar için. Bitti, silindi.
Evet. Şimdi e, tabii ki e, o anları hiç yaşamak istemiyoruz. Ama çok çabuk da unutuyoruz. Tabii bunlarla alakalı, alakalı çok çeşitli travmalar ortaya çıkıyor. E, bunları unutmak ya da bunlarla alakalı şeyler nasıl benimse, bu şeylerdeki bu kopukluğu nasıl benimsemeliyiz, nasıl unutmalıyız? Çok merak ediyorum bazen yani.
Biz hayattaki hiçbir şeyin bilincinde değiliz ki. Neden ders aldık? Neden aldık? Pandemiden aldık mı? Depremden alalım. Ekonomik kriz diyoruz. Neyden aldık biz? Hiçbir şey almadık. on beş gün sonra hayat bizim için normal seyrine devam ediyor. Şimdi eğer bilinç olmazsa artık kendimizi geliştirmekten tamamen uzağız ya.
Evet.
Şimdi bu olmazsa sadece içi boş bir şekilde yaşarız. İçi boş bir şekilde ölürüz. Bu hayatta bir iz bırakmadıktan sonra varlığımızın bir önemi yok ki. Şimdi biz üretiyoruz değil mi? Daha önceki programlarda da konuştuk. Dört duvara vur yap çıksın. Bu değil ki mesele. Evladım bile senden bir eser değil mi?
Kesinlikle hepimizin bir eseri var yani.
Ya mesele yapmakta değil. Yapmak için yapmamakta. Kendinden bir şey olsun. Ya bizim izimiz böyle gidecek.
Konu o kadar şey oldu ki yapılardan bir anda emlak sektöründe <laughs> tamamen.
Vallahi bir anda biz ama gelelim gene yapılanmaya.
Çocuklar, bakın şuradan giriyorum. Şimdi biz bu işe çocuklardan başlayacağız.
Büyükler belli almıyor. Almıyor.
O kadar da ümitsiz olmayalım.
Almıyor. Ümitsiz değil, almıyor. Şimdi siz bir nesli bilinçli olarak yetiştirirseniz o nesil de neslini bilinçli yetiştirir.
Evet.
Bir yerden başlamak lazım. Bu işin temeli çocuk. Hepimizin temeli çocuk değil mi?
Doğru.
Netice itibariyle biz doğru bir şekilde eğitim müfredatı belirleyeceğiz. Kendi gerçeklerimizle yüzleşeceğiz. Deprem bizim gerçeğimiz ki. Oradaki depremi kim diline alıyordu? Var mıydı öyle bir şey? Duydunuz mu? Belki üç beş programda işte bilim adamları söylüyordur. İşte onlar da bizde işte ilk on beş gün kıymetli. Kim var bu var? Dinleyelim ne diyor? Sonra yok.
Peki o yapılardaki hani kumun, deniz kumundan çekilmesi, demirin çürümesi, az kullanılması, bu binaların daha çabuk yıkılmasına sebep olan
Şöyle doksan dokuz öncesi saldım çayraydı. Tam bunu herkes kabul ediyor.
doksan dokuz on
doksan dokuzdan sonra e, belli bir süre sonra o yavaş yavaş bir bilinç ama kanun yetmiyor ki. Bizde uygulayan ve uygulatanlarda sorun var. Kanun var.
evet.
Kanunsuz devlet yok ki. Kanun var ama bizde bir kere en büyük sahtekarlığı biz yapıyoruz. Nasıl görülmüyor, bilinmiyor. Bir yer aldığınız zaman bunun e, atıyorum etütünü yapıyor musunuz? Yok.
Sıra dışı.
Karot alın kardeşim burada
Hala ya geçen böyle kolonları gösteriyor. İnşaatın gelmiş onuncu katına, biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa. Hala çıkıyorlar öyle on iki, on üç, on dört.
çıkar sıvayla kapatır çıkar. Bakın bu vicdan meselesi. İşte diyorum ya bakın bilinç, ahlak. Çürüdü çürüdü. Onu kapatırsınız söylediğiniz şeyi. Usta hatası dersiniz. Sıvayı vurursunuz ama gören var bilen var.
Hı.
Gün gelir çıkar ortaya. İşte diyorum ya.
Ama çıktığında da bilanço fazla olmuş oluyor. İş işten geçmiş oluyor. Yani hani bir depremin mi gelmesini beklemek lazım bilanço?
Ama şimdi orada bireysel bir şey yapamazsınız ki. Orada devlet de kanun da yetmez.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bunlar çok aslında konuştukça konu konuyu açıyor. Çok derin mevzular da. Burada mesela vatandaş olarak şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz, hani o çok derin bir konu. Burada e, bunları yaşamamak adına sizin söylediğiniz o, o evleri yapanlar da var, müteahhitler de var. İşte gerçekten yeni yönetmeliğe uygun sağlam binaları çıkanlar da var. Burada ev alacak kişilerin bunu yani çok anladığımız konular değil mesela benim çok bildiğim şey. Yani bunun nesine dikkat etmek lazım? Yani hani nasıl bir yönetmelikle hareket edilmiş, içinde hangi malzeme mi kullanılmış, kaç senede mi yapılmış, kaç kat mı çıkmış? Yani burada önemsememiz gereken kriterler neler?
Size bir şey söyleyeyim Özlem Hanım. Kağıt üzerinde halletmek istedikten sonra söylediklerinizin hepsi halledilir.
O da mı numara?
İş söylemde değil, eylemde.
Ne yapacağız peki eylem için?
Eylemi sizin gözle görme şansınız yok.
Evet.
Net.
Nasıl güveneceğiz?
Kanun var.
Ben temeli nereden bileyim değil mi?
Yönetmelik var. Yönetmeliğe uygun mu diyeceksiniz. Tek tek karot aldıramayacağınıza göre.
Tabii temeli diyecek çok sağlam, kayaya diyecek.
Gene insan, bak gene insandan geçiyor. Gene insan. Dürüst olalım birbirimize. Şimdi kağıt üzerinde ben size bütün gerçeklikleri sağlarım.
Ama işte. Ama sonra o dürüst olmayan kişinin bedelini o insanlar canıyla ödüyorlar.
Bu sağlam anlamı.
O nasıl olacak o iş?
Yani bu çünkü öyle bir şey değil ki. Yani çok basit bir şeymiş gibi konuşuyoruz ama mesela biz kadınlar kuaföre gidiyoruz. Saçımızın rengini beğenmiyoruz. Tamam, onu beğenmedik. Biz gidelim Ahmet'in kuaförüne, saçımızın rengini değiştirebiliyoruz. Ama burada sen o evin e, sağlam temeller üzerine, en son depremde de bir sürü insan öyle almış o evleri. Ama sonra bilanço çok yüksek. E şimdi bunun geri dönüşü var mı? Kaç aile gitti, yok oldu. Hadi bunun geri dönüşünü geri saralım.
Şimdi bu, bu, burada sadece müteahhitler mi suçlu sizce?
Hikayeyi sarabiliyor muyuz? Ya burada çok var tabii ki, haklısınız ama.
Şimdi hiç kimse görmeden hiçbir yapı yapamazsınız. Hani bu öyle çok ufak görülmeyecek bir şey değil. Netice itibariyle bu silsile birbirine bağlı. Yani çok farklı yerlere gider ucu. Gene hepsini söylüyorum. Kanun var, nizam var, her şey var ama insandan geçiyor her şey. Altını çizerek söylüyorum. O yüzden diyorum bilinçli bir toplum, eğitimli bir toplum. Çocuktan başlayalım bari. Başlayalım ki en azından o nesli kurtaralım. O nesil de neslini kurtarsın. Başka türlü yok. O da temelimiz ya.
Evet.
Hani temel önemli ya. Sonra duvarı bir şekilde tuttururuz onun üzerine. Temeli sağlayalım. Yoksa ben hala aynı şey söylüyorum. Ee, bir şehir planlamacısıydı yanılmıyorsam. Hatay'da bir bölgeye gidiyor. İnanın bölgeye de hatırlarım. Çok geçmiş bir konu. Çok o zaman üzerine düşmedik. Ee, depremden sonra konuşuyoruz. Dedi ki biz gittik buraya bir yıl, bir buçuk önce.
Ne olmuş?
Bakın burada bir deprem gerçekliği var. Hani fay hattının o yakınsı. Gelin buraları yenileyelim. Gene kültürel mirasımızı koruyalım.
Önemsenmiyor.
Herkes metre pazarlığına düşmüş.
Ya.
Ve o mahallenin şu an yüzde doksanı yok. Ve hepsi iki metreye razı oldu. Şimdi üzücü mü? Çok üzücü. Hani biz diyorduk ya daha önce insanlar pazarlık ediyor. Ya bir kim olduğuna bak. Allah rızası için bak, bilgiye ulaşmak çok zor değil.
Evet.
Bak bizden geçer diyorum. Bizden geçer.
Evet. Geçen de e, başıma gelen bir olay. İzmir'de e, bir yer bakıyorum. Fiziksel yapı. Hani eğitimciyiz. Eğitim sektörünü devam ettireceğimiz bir yer bakıyorum. Çok güzel bir bina buldum. Böyle on iki katlı ama siz giriş katını alacaksınız. Benden önceki e, çalışana karottan binanın yapısına bakmışlar. Tabii o da bayındırlıkta işlenmiş. E, kesinlikle içerisine hiçbir işletme yapılamaz diyor.
Çıkmış.
Ama binanın üzerinde on iki kat var ve insanlar oturuyor. Yani bu da çok kötü.
Ya biz kart karşılığı için yerlere gidiyoruz, yemin ediyorum bak. İçeride oturmak için imana gelip önce böyle dualar okuman lazım. Memnun, memnun. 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 Yani söylediğiniz şey sizce apartman sakinleri bilmiyor mu?
Ya çok üzücü bir olay. Hani ben apartman sakini için söylüyorum. Apartmanın e, o başkasına oraya kiraya veriyor, orada yaşamıyor, belki başka yerde e, yaşıyor. Yarın başına bir ufak sirk, ya ufak
Zinet şu, bir şey olmaz canım. Zinet bu bizde.
ama gerçekten insan böyle bir vicdan azabı çekiyor ki yani ben bile orada bir e, Milli Eğitim'e bağlı bir kurum açamıyorum. O yapının zemininden kaynaklanan ya da betondan kaynaklanan sebeplerden dolayı ama on iki on üç katlı bir binada her katta altı tane daire var. Düşünebiliyor musunuz? Yani herhangi bir şeyde ne olacak?
Deprem gelmeden depremi ağzına alan var mı? Hasta olmadan hastalığı ağzına alan var mı? Biz de her şey başa geldikten sonra. Sıkıştıracaksın.
Evet.
Yani deprem ülkesinde yaşadığımızı, bu gerçekle de e, hayatta hep bunu düşünerek yaşamamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor ve aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor.
Ya bunu düşünerek yaşamayalım da en azından bilincinde olalım ya.
Yani evet, en azından unutmayalım yani.
He.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yine konularımız çok derindi.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün de farklı bir konuya girdik. Gerçekten aslında geçmişi hatırlamak bile insanı iyice ürpertiyor yaşadıklarımızı bir kez daha. Teşekkür ediyoruz efendim Cem Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederim Cem Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.